Herkese merhaba. Nihal'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Bugün sizlerle birlikte biraz gösterişli, biraz sade bir model başlayacağım inşallah. Öncelikle iplerimle başlayayım. İğnem Altın Başak'ın 383 numara. Kırmızı ve mavim var. Maalesef ki içine numaralar yok. Her ikisi de altın başağın. O yüzden renklerin bilgisini veremeyeceğim. Hanımlar, makasımı göstermek istiyorum sizin için. Böyle bir makasım var. İğne oyası yapanlar için özellikle. Bakın, hem yazmalarınız kesilmez el işi çantalarınıza koyduğunuz zaman. Ben böyle bu şekilde kullanıyorum. Bunu da bir detay vermek istedim. Şimdi modelimizin yapım aşamasına geçelim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelimizin yapım aşamasına geçelim inşallah. Bir adet zürafamı gördüğünüz gibi oluşturdum. Sonrasında geri dönüyorum. 3 adet pırpır oluşturacağım. 1, 2 ve gördüğünüz gibi 3 adet pırpır oluşturdum. Baştaki pırpırıma bu şekilde geri dönüyorum. Üzerine 2 adet sık iğne oluşturuyorum. 1 ve 2. Sonrasında baştaki zürafaya geri dönüyorum ve bir adet zürafa oluşturuyorum. Tekrardan baştaki zürafama döndüm görmüş olduğunuz gibi ve oluşturmuş olduğum yuvanın içine bu şekilde geri iniyorum ve bir adet pırpır oluşturacağım. Bakın bu şekilde. Şimdi arasına 3 adet zürafa yapacağım. 1, 2 Ve 3. Üçüncü zürafamda geri dönüyorum. Oluşturmuş olduğum pırpırın içine batıyorum. İkisinin boyunun eşit olmasına dikkat edip bir adet sık iğne atıyorum. Bu oluşturmuş olduğum buraya küçük bir pırpır oluşturacağım. Gördüğünüz gibi pırpırımı oluşturdum. Tekrardan bakın bu şekilde aşağıya iniyorum. Tekrardan zürafamı oluşturuyorum. 7 adet zürafa yapacağım. Birinci zürafamı oluşturdum. 2, 3, 4, 5, 5 adet zürafamı oluşturdum. 6 ve 7. zürafamı da gördüğünüz gibi oluşturdum. Sonrasında geri dönüyorum. 3 adet pırpır oluşturacağım. Birinci pırpırımı oluşturdum. 3 adet pırpır oluşturacağım.
Bu taraftaki yaptığımız yaprağın aynısını bu tarafta da yapacağız. Şimdi baştaki pırpıra geri dönüyorum ve sonrasında üzerine zürafa yapıyorum. Tekrardan baştaki zürafaya geri dönüyorum. Bir adet zürafa oluşturuyorum. Tekrardan başına bir adet sık iğne oluşturuyorum. Oluşturmuş olduğum sık iğneden tekrardan yuvanın içine batıyorum. Gördüğünüz gibi bir adet pırpır oluşturuyorum. Arasına 3 adet zürafa yapacağım. Gördüğünüz gibi 3. zürafamı da oluşturdum. 3. zürafadan tekrardan geri dönüyorum. Karşıdaki pırpırın içine batıyorum. Pırpırların boylarının eşit olmasına dikkat edelim lütfen. Ve bir adet küçük pırpır oluşturuyoruz. En üstte. Sonrasında aşağıya iniyorum. Ve tekrardan 6 adet pırpırımı zürafamı oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi iğne oyası yapmak biraz böyle bir şey. Hemen elimizde bu şekilde kanayabiliyor. Kamera arkasında zürafamı tamamlayıp geliyorum. Gördüğünüz gibi ben taban kısmını tamamladım ve geldim. Aralarını ben bu şekilde 6 adet bırakıyorum. Şimdi tek bırakmış olduğumuz pırpırın üzerine öncelikle sık iğnemizi yapıyoruz. Ve 6 adet pırpır oluşturuyoruz. 1, 2, 3, 4, 4, 5, ve 6. pırpırımı da gördüğünüz gibi tamamladım. Sonrasında baştaki pırpırıma geri dönüyorum. Ve bir adet zürafa oluşturuyorum. Tekrardan yapmış olduğum zürafadan geriye dönüyorum. Üzerine 3 adet pırpır oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi tekrardan bir sonraki pırpırıma batıyorum ve bir adet zürafa oluşturuyorum. Geriye dönüyorum. 3 adet pırpır oluşturuyorum. 1, 2, Ve üçüncü pırpırımı da gördüğünüz gibi oluşturdum. Sonrasında tekrardan bir sonraki pırpıra iniyorum. Ve bir adet zürafa oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi geri dönüyorum. Ve üzerine 3 adet pırpır oluşturuyorum. 1, 2 ve 3. Gördüğünüz gibi ben çiçeğimi oluşturdum. Kamera arkasında pembemi de tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, ben modelimi tamamladım ve geldim. Şöyle şu şekilde sizinle paylaşmak istiyorum. Ben bir tanesini mavi, bir tanesini de gördüğünüz gibi pembe oluşturdum. Modelim oldukça net gözüktüğünü düşünüyorum. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Ben bu modelin yazması karşı taraftan ne kadara yaparım sorusuna gelecek olursak, bu sıklıkta yaparsam yazması karşı taraftan 280'den aşağı kesinlikle yapmazdım hanımlar. Şöyle tersten de göstereyim sizin için, daha hiçbir şekilde ütü basmadım. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup beğeni, yorum yaparsanız çok çok sevinirim. Sağ köşede zil butonu var. Sağ köşedeki zil butonuna basarsanız paylaşmış olduğum videolardan da haberdar olursunuz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.